AI kontrolü, toplumsal uçurumun derinleşmesi. Yapay zeka, sadece bir teknoloji değil, insanlık tarihindeki en dönüştürücü güçlerden biri olarak geleceğimizi yeniden yazıyor. Öğrenme, analiz etme ve karar verme yetenekleriyle insan zekasının sınırlarını aşıyor. Bu muazzam potansiyel, hastalıkları tedavi etmekten iklim değişikliğiyle mücadeleye kadar sayısız fayda vaat ediyor. Ancak her büyük güç gibi yapay zeka da bir madalyonun iki yüzü gibi. Bu gücü kimin kontrol ettiği, geleceğin adil mi yoksa adaletsiz mi olacağını belirleyecek.
Peki, ya bu devrimsel güç sadece küçük bir azınlığın, birkaç mega şirketin veya güçlü devletin elinde toplanırsa ne olur? Bu senaryo, bilim kurgu filmlerinden bir sahne gibi görünse de, günümüzdeki gelişmelerin bizi götürebileceği potansiyel bir gelecektir. Yapay zekayı kontrol etmek demek, sadece gelişmiş yazılımlara sahip olmak değil, aynı zamanda bu sistemleri besleyen devasa veri setlerine, onları çalıştıran altyapıya ve algoritmaları tasarlayan uzmanlığa sahip olmak demektir. Bu güce sahip olanlar, toplumun geri kalanına kıyasla neredeyse aşılamaz bir avantaj elde ederler. Onlar için üstün kaynaklara, en iyi fırsatlara ve toplumsal yönlendirme gücüne erişim sıradanlaşırken, çoğunluk, teknolojik yoksulluk olarak adlandırabileceğimiz yeni bir yoksunluk biçimiyle karşı karşıya kalabilir. Bu, sadece en yeni akıllı telefona sahip olamamak değil, geleceğin temel hizmetlerinden, fırsatlarından ve hatta demokratik süreçlerinden dışlanmak anlamına gelir.
Bu ayrımı en net görebileceğimiz alanlardan biri sağlık hizmetleri. Düşünün ki, yapay zeka destekli sistemler, genetik verilerinizi analiz ederek size özel kanser tedavileri geliştiriyor, hastalıkları yıllar öncesinden tahmin ediyor veya cerrahi robotlar insan hatasını sıfıra indirerek operasyonlar yapıyor. Bu hayat kurtaran teknolojiler, eğer sadece ödeme gücü olan elit bir kesime sunulursa, toplumun geri kalanı standart, reaktif ve yetersiz bir sağlık sistemiyle baş başa kalır. Sağlık, bir insan hakkı olmaktan çıkıp bir lükse dönüşür.
Eğitimde de benzer bir tablo ortaya çıkabilir. Varlıklı ailelerin çocukları, her öğrencinin öğrenme hızına, ilgi alanlarına ve zayıf yönlerine göre anında uyum sağlayan kişiselleştirilmiş yapay zeka öğretmenlerinden ders alabilir. Bu sistemler, onlara sadece bilgi değil, aynı zamanda problem çözme, eleştirel düşünme ve yaratıcılık gibi 21. yüzyıl becerilerini de kazandırır. Diğer yanda ise kaynakları kısıtlı devlet okullarındaki öğrenciler, standartlaşmış müfredatlarla geleceğin rekabetçi dünyasına hazırlanmakta zorlanır.
Eğitimdeki fırsat eşitliği ilkesi, yerini aşılamaz bir bilgi ve beceri uçurumuna bırakır.
Ekonomi ve iş dünyası ise bu dönüşümün merkez üssü olacaktır. Yapay zeka ile güçlendirilmiş şirketler, tedarik zincirlerini mükemmel bir şekilde optimize edebilir, pazar trendlerini anında tahmin edebilir ve üretim maliyetlerini inanılmaz ölçüde düşürebilir. Bu verimlilik karşısında yerel esnaf, KOBİ'ler ve geleneksel sanayi kuruluşları rekabet edemez hale gelir. Sonuç, birkaç teknoloji devinin pazarları domine ettiği, inovasyonun tekelleştiği ve servetin daha da az elde toplandığı bir ekonomik yapıdır. Bu durum sadece iş kayıplarına değil, aynı zamanda ekonomik bağımsızlığın ve çeşitliliğin de yok olmasına yol açar.
Tüm bu etkenler bir araya geldiğinde, mevcut toplumsal ve ekonomik uçurumlar sadece derinleşmekle kalmaz, aynı zamanda kalıcı ve yapısal hale gelir. Bu, sadece zengin ve fakir arasındaki bir ayrım değildir. Bu, bilgiye erişenler ile erişemeyenler, geleceği tasarlayanlar ile geleceğin nesnesi olanlar arasında bir ayrımdır. Böylesine bölünmüş bir toplumda sosyal güven, dayanışma ve demokratik katılım nasıl sağlanabilir? Bilgi ve güç asimetrisi bu kadar arttığında ortak bir gelecek inşa etmek mümkün müdür?
Bu karamsar tablo, kaçınılmaz bir son değil, aksine acil bir uyarıdır. Şu anda yol ayrımındayız ve atacağımız adımlar, teknolojinin insanlığa hizmet mi edeceği, yoksa onu böleceği mi konusunda belirleyici olacak. Peki, bu gidişatı değiştirmek, yapay zekanın faydalarını herkese yaymak ve daha adil bir dijital gelecek inşa etmek için ne yapabiliriz?